Kastak sistemi doğalgaz sayacından başlayarak gaz yakan cihazlara kadar olan tesisatta kullanılır. Kastak sistemi az yer kaplar, hafiftir, kolay taşınır ve nakliye maliyetini minimuma indirir. Öncelikle alt kanalların dizilimi için tesisat projesine göre ölçüm alınmalıdır. Alt kanalların duvara sabitlenme aralıkları yetmiş beş santimi geçmemelidir. Daha sık aralıklarla da sabitlenebilir. Kastak sistemi duvar kirliliğine ve görüntü bozukluğuna yol açmaz. Kastak kutusunu işaretli yerden açınız. Kutunun içindeki kullanım kılavuzunu mutlaka okuyunuz. Bu özel tasarım sayesinde esnek bağlantı hortumları dağılmaz, kirlenmez ve montaj sonrasında yine aynı kutuda muhafaza edilebilir. Tüm duvar geçişlerinde esnek hortumların zarar görmemesi için mutlaka duvar geçiş kılıfı kullanılmalıdır. Alt kanalların montajı tamamlandıktan sonra esnek hortumları kanalların içerisine elinizle bastırarak veya bir kauçuk çekiç yardımıyla yerleştiriniz. Sert, sivri uçlu, kesici aletler kullanmayınız. Hortumu özel aparatı yardımıyla boğum dibinden ve üç yüz altmış derece çepeçevre kesiniz. Çapak bırakmayınız, el ile koparmayınız. Boğum formunun bozulmamasına dikkat ediniz. Esnek hortumun üzerindeki kaplamayı beş boğum soyunuz. Esnek hortum rakorlara takılırken klik sesini duymalıyız.
Esnek hortumlar rakorlara takılırken limit kelepçeleri rakorların üzerinde takılı bulunmalıdır. Rakor montajı sırasında somunlar sıkılmadan önce limit kelepçeleri çıkartılmalıdır. Montaj esnasında sadece somunlar dönmelidir. T montajlarında kastak T sıkma aparatı kullanılması uygundur. Esnek hortumu rakora montajlarken keten, macun veya sızdırmazlık kimyasalları kullanmayınız. Kaynak yapmayınız. Tüm vanalar ve rakorlar kelepçelerle duvara sabitlenmelidir. Üst kanalların ve ek parçaların montajını yapınız. doksan dereceden büyük iç ve dış köşeler için montaj kolaylığı ve estetik görünüm sağlayan özel tasarlanmış ek parçalar. Rakorların conta kontrollerini mutlaka yapınız. Kastak tesisatınız test edildikten sonra kullanıma hazırdır. Acil durumlarda yüz seksen yedi doğalgaz acil hattını arayınız.